Değerli kardeşlerim, birileri etnik noktadan benim Kürt kökenli vatandaşlarımı istismar ederken bir diğerleri de şehit cenazelerini, akan kanı, akan gözyaşını, hatta şehitlerimizi istismar ediyor. Buna da fırsat vermeyeceğiz. Hep beraber. Değerli kardeşlerim, biz onlardan olmadık. Olamayız, olmayacağız. Biz son derece samimi şekilde kardeşliğimizi sürdüreceğiz. Aynı samimiyetle çözüm için çalışacağız. Bakın şu anda CHP'si, MHP'si, BDP'si yüksek öğretime geçiş sınavı yani YGS üzerinden çok yoğun bir şekilde yine gençlerimizi istismar etmenin gayreti içindeler. Değerli kardeşlerim, 1,7 milyon gencin hayallerini, geleceklerini, umutlarını siyasi malzemeye dönüştürerek buradan kendilerine bir rant sağlamanın çirkin gayreti içindeler. Değerli kardeşlerim, söz konusu olan 1,7 milyon gencin hayalleridir. Söz konusu olan 1,7 milyon gencin geleceğidir. Umududur. Gece gündüz ders çalışan, uykusundan, oyunundan, eğlencesinden fedakarlık yapan gençlerin hissiyatını siyasi malzeme haline getirmek, çok açık söylüyorum, ahlaksızlıktır, fırsatçılıktır. Eğer sınavda bir yanlış varsa, bir kayırma varsa, yasa dışı kirli ilişkiler varsa buna karşı çıkacak, bunun karşısında güçlü tepki koyacak ilk kişilerden biri ben olurum, arkadaşlarım olur. Devletin ilgili kurumları son derece büyük bir hassasiyet içinde meseleyi inceliyor. Yargısına varıncaya kadar. Araştırıyor, takip ediyorlar. Ama soruyorum, bir tek kişinin kayrıldığına dair somut deliliniz var mı? Şifre iddialarından çıkar sağladığını ispat edebileceğiniz tek bir genç var mı? Yok.
Ama ortada duyguları istismar edilecek, sokağa dökülecek, zihinlerine, yüreklerine şüphe düşürülecek bir genç grup var. Bu ülkenin başbakanı olarak YGS ile ilgili iddiaların tamamının takipçisiyim. Gençlerimiz rahat olsunlar. Müsterih olsunlar. Gönül rahatlığı içinde ikinci sınava hazırlansınlar. Gençlerimiz kendilerini istismar edenleri, iddiaları fırsatçılığa çevirenleri de lütfen çok iyi görsünler. Onları iyi tanısınlar. Sevgili kardeşlerim, Taksim'de 1000 kişiyi, 2000 kişiyi yürütmek, 2000 genci yürütmek problem değil. Onlar YGS sınavının karşısında tavır ortaya koyduklarını açıklarken biz de kalkarız onların karşısına 5000, 10.000 tane genci koyarız. Ama biz bu ülkede gerilimden yana değiliz. Bırakın kurumlar işini yapsın. Bırakın kurumlar görevini yapsın. Hiç kimsenin asla ve asla hakkı yenemez. Buna müsaade etmeyiz. Gençlerimiz bunu böyle bilsinler. Değerli kardeşlerim, çok değerli yol arkadaşlarım. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Biz sevdik, aşık olduk. Sevildik, maşuk olduk. Her dem yeni doğarız. Bizden kim usanası? Evet, tekrar ediyorum. Her dem yeniden doğarız. Bizden kim usanası? İşte 12 Haziran seçimleri öncesinde aziz milletimize biz şunu söylüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımız sırasında yapmıştık. 3 Kasım 2022 Temmuz arasında yaptık. Gençler, burası çok önemli. 22 Temmuz'dan bu yana yapıyoruz. 12 Haziran'dan sonra da yapacağız. Bakın ne diyorum. Yapmıştık. Yaptık. Yapıyoruz. Yapacağız. 4 tane eylem.